Cennetle dünyayı birbirine kıyas etmeyelim. Mesela dünyada sakallıyız. Cennette sakal var mı? Yok. Cennette boyumuz ne kadar? He? otuz üç lira. Değil mi? Öyle değil mi şey hoca ben? otuz üç lira. otuz lira, bir lira şu kadar olsa otuz üç tane böyle, yani şu kapıdan giremeyiz. He? Şu, şu kapıdan giremeyiz. Adam şey, Allah Allah, ben o kadar uzun boylu olmak istemiyorum, arabaya falan sığamam. Ama cennette araba yok ki. Üstü açık gidiyor zaten. E söylüyor işte. Fîhâ aynun câriye, fîhâ sururun merfû'a ve ekvâbun mevdû'a ve nemâriku mesfûfe ve zerâbiyyü mebzûze. Fîhâ cennette var sururun tahtlar. Merfu'atun yükselt. beş yüz senelik mesafe irtifası var. Böyle. Şimdi o kadar büyük tahta kurulacak olursan bu boylan bacaksız boylan olur mu? Anladın mı? Yani şimdi kardeşim Allah Teala cennette onu yaratıyorsa ona göre de adamını yaratıyor. Haşa bunda palavra yok ki. Adamın biri atıyormuş atıyormuş efendim bir pazarın fıkralarından ya pazar ardeşen fıkralarından, komoktilaz fıkralarından. Ben orada öğrendim yani. Adam dedi mecliste oturuyorlarmış, atmasyon serbestmiş. Diyormuş işte bir efendim geçen diyormuş denizde bir lahana gördüm diyormuş. Rusya'dan gemi geldi, köküne bağlandı, lahana sallanmadı demiş yani. Allah Allah diyorlarmış, öbürleri de demiş. Öbürü de demiş, geçen Bursa'ya gittim, Bakırcılar Çarşısı'na, orada bir efendim kazan yapıyorlar. Kaç kişi, otuz kırk kişi içine girmiş kazanı ya efendim yaparlarken birbirinin sesini duymuyorlar diye. Sus demiş, atma be demiş. Ula demiş, o lahana nerede pişecek demiş. Ya sen atarsan o da atar. E Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerifler efendim fıkra mı ya? Fıkra mı ya kardeşim ya?